Merhabalar kıymetli dostlarım, değerli takipçilerim, Özgün Şef'in mutfağına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, bugün sizlere güzel Edirne'mizin güzel yemeklerinden biri olan Edirne ciğer tavasını hazırlayacağız. Onun için gerekli olan malzemelerimiz bir kilogram dana ciğer, bir çorba kasesi sıvı ayçiçek yağı, bir çorba kasesi un, yarım çorba kaşığı tuz. Malzemelerimiz bunlar. Şimdi hazırlamaya geçiyoruz. Evet kıymetli takipçilerim, öncelikle ciğerin zarını alıyoruz. Şöyle parmağımızı içe doğru bastırıp şu zar kısmını şöyle yakalıyoruz. Hafiften gerdiriyoruz. Yavaş yavaş parmağımızı içe doğru her iki baş parmağımızı bu şekilde devam ettirerek ilerliyoruz. Yavaş yavaş kırmadan. Şu parmağınızı içeriden içe yavaş yavaş hareket ettirin. Şu zarı almanız gerekiyor. Yoksa ciğeriniz lastik gibi olur. Şu zar sayesinde. Zarı alırsanız yumuşacık bir ciğer elde etmiş olursunuz. Devam ediyoruz. Bu şekilde. Evet, özellikle zarını kasapta aldırmadım. Sizler de görüp bundan faydalanırsınız diye. Alt kısımda da aynı şekilde olacak. Şimdi öncelikle üst kısmı alıyoruz. Bu şekilde parmağınızı şöyle baş parmağınızı içeri içeri doğru vurduğunuzda yavaş yavaş zaten gördüğünüz gibi kendinden kalkıyor. Hiç zorlamanıza gerek yok zaten. Görmüş olduğunuz gibi üst kısmı aldık. Şimdi alt kısma geçeceğiz. Evet, şimdi alt kısmını çevirdik. Bu kısmını da bu şekilde baş parmaklarımızla yavaş yavaş ilerletiyoruz. Evet, ciğerimizin zarını aldık. Şimdi ciğerimi ortadan ikiye bölüyorum. Bu şekilde ortadan ikiye böldükten sonra ciğerimi yaprak yaprak açacağım. Evet kıymetli takipçilerim, işin zor kısmı burası. Şu ciğerimizi çok ince bir şekilde şöyle yavaş yavaş çekimde size gösteriyorum. Bu şekilde yapraklar açacaksınız. Boyutları görüyorsunuz. Tekrardan şöyle bıçağınız çok ince, aynı pastırma gibi ince ince alıyorsunuz. Bu işin gerçekten Edirne'de ben gördüm. Ciğer ustaları bu işi çok muazzam bir şekilde yapıyorlar. E, takipçilerim de sürekli bana soruyordu bunu, bu iş nasıl oluyor? Adamlar bu işi yapıyor ama çok güzel. Tabii ki onlar kadar olamayız. Ama elimizden geldiğince bir şekilde onları model olarak sizlere bunu paylaşmak istedim. Onların o mesleğine gerçekten saygı duymak lazım. Buradan da selam olsun bütün Edirneli ciğer ustalarına. Bu şekilde yavaş yavaş işlemimizi yapmaya devam ediyoruz. Asla onlar gibi olamayız. Gerçekten onlar bu işin duayeni olmuş. Eğitimlerini yedi yılda tamamlayıp yedi yıl boyunca sadece çıraklık yapıp bu işi öğrenmeye çalışıyorlar. Bu şekilde ince ince doğramaya. Gerçekten ellerine baktığınız zaman muazzam bir işçilik, ipince bir ciğer doğrama tekniği ve güzel pişirme tekniğiyle bu işin hakkını veriyorlar.
Ben de nacizane elimden geldiğince bugün sizlerle paylaşmaya çalıştım. Ve devam ediyoruz sizinle paylaşmaya. Kıymetli takipçilerim, ciğer için bıçağımızın yani görmüş olduğunuz gibi fileto bıçağı olması gerekiyor. Bu şekilde uzun olması gerekiyor. Yoksa kısa olan bıçaklarla yapamazsınız bunu. Çok zorlanırsınız. Ben profesyonel bir aşçı olmama rağmen zorlanırken siz hayli hayli zorlanırsınız. Onun için bıçağınız uzun olması gerçekten çok önemli bu unsurda. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet değerli takipçilerim, şimdi ciğerimi doğradım. Ciğeri bir kabın içerisine alacağım. Ardından üzerine biraz su çekip yıkayacağım. Yıkadıktan sonra unlama ve tuzlama işlemine geçeceğim. Çünkü aşırı bir kanlı. Evet, ciğerimi doğradım. Üzerine biraz da su ilave ediyorum. Şimdi güzelce yıkayacağım. Görmüş olduğunuz gibi hemen kanını bırakmaya başladı. Çünkü e, dana ciğerinde çok aşırı bir kan oluyor. Onun için beş dakika suda bekleteceğim. Ardından suyunu süzüp tuzlayıp unla buluşturup yağda kızartacağım. Evet, ciğeri yıkadım. Suyunu süzdüm. Kanını aldım. Şimdi tuzumu ilave ediyorum. Tuzumu ilave ettikten sonra güzelce karıştırıyorum. Evet, güzelce tuzladım. Tuzladıktan sonra şöyle birer porsiyon, bir buçuk porsiyon şeklinde azar azar unun içerisine atıyorum. Yağımın altını yaktım. Yağım da ocakta ısınıyor. Ardından una bulayıp tamamen her şeyini güzel şekilde, her yeri eşit şekilde olacak gibi bu şekilde. Evet, unlamış olduğum ciğerleri bu şekilde yaprak yaprak görmüş olduğunuz gibi undan çıkarıyorum. Şimdi ısınan tavaya una bulamış olduğum ciğerleri atıp güzelce kızartacağım. Evet, yağımız ısındı. Şimdi ciğerlerimi hemen yağın içerisine atıyorum. Fazla bekletmiyoruz. En fazla iki dakika kızartıp hemen yağdan çıkarıyoruz. Evet, ciğerlerimiz güzel güzel kızarmaya başladı. Kokusu gelmeye başladı. Meşhur Edirne ciğer tavası. Buradan Edirnelilere selam olsun. Tabii ki ben de Erzurumluyum. Evet, ciğerim kızardı. Görmüş olduğunuz gibi yaprak ciğerlerim hazır. Yağdan çıkarıyorum. En fazla iki dakika, fazla kızartmıyorsunuz. bir dakika bile yetiyor. Hemen çıkarmanız gerekiyor bu şekilde. Evet, ciğerimizi pişirdik. Son postasını da attık. Şimdi onu da yağdan çıkarıyorum artık.
Evet kıymetli takipçilerim, Edirne ciğer tavamızı hazırladık. E, gönül isterdi ki Edirne biberi de olsun. Onunla güzel özdeştirelim ama biz elimizdeki mevcut biberlerden bir biber kızarttık, yanına koyduk. Bugünkü tarifimiz Edirne ciğer tavaydı. Umarım tarifimizi beğenmişsinizdir. Dilimizin döndüğünce sizlerle detaylarıyla paylaşmaya çalıştık. Hepinize sağlıklı, huzurlu günler diliyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın.